Ya. Abi ekran versene bize.
Vereceğim vereceğim.
Destansı indirim günleri başlamış.
Bir numaralı kankim
Oğlum bu devletin kamu spotu mu bu bu arada? Gerçek mi bu?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Abi, Ay gerçekse komik, gerçek değilse daha komik amına sikeyim.
Gerçek mi? Attığım ayakkabı da indirime girmiştir herhalde. Aa, bunun fiyatı artmış. Bir yanlışlık var galiba.
Her ürün ucuz nokta com, ben Erkan, nasıl yardımcı olabilirim?
Sitenizde indirim var demişsiniz. Ama ben ayakkabıyı sepete attığımda iki yüz doksan dokuz liraydı. Şimdi dört yüz doksan dokuz liraya çıkarmış. Sonra da üç yüz doksan dokuz liraya düşürmüşsünüz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok özür diliyorum. Hemen şimdi düzeltiyorum. Şu an düzelmiş olması lazım.
Bu sefer de fiyat beş yüz doksan dokuz
Ömer Faruk, yorumların için teşekkür ederim, elbet olacak. Kardeşim vazgeçme. Çete de çok takılma. Ee, çöp yazanların çoğu senin yaşında hiçbir şey yapamamış insanlar yani. Sen devam et. Bildiğinden hiçbir zaman vazgeçme.
liraya çıktı.
Biz de ilk çıktık amına koyayım iki yüz üç yüz izlenirken bize dediler ki amcık doğru düzgün Türkçe konuşmayı bilmiyorsun, sen mi izleneceksin? Ay hepsinin anasını sikiyorum şimdi çatır çutur. Arkamdan amına koyayım sponsorluk düşse de diye bekliyorlar.
Şimdi tekrar kontrol edin.
E yine üç yüz doksan dokuz lira oldu.
Ama hanımefendi bu sefer beş yüz doksan dokuzdan üç yüz doksan dokuza düştü. Ya öyle düşünün yani. Bence harika fırsat. Ben olsam alırdım.
Ama bu yanıltıcı. Önce fiyatı arttırıp sonra indirim yapıyorsunuz. Şimdi sizi Ticaret Bakanlığı'na şikayet edeceğim.
İndirim miktarı ve oranının gösterilmesinde tüketici yanıltılmamalıdır.
Ananı sikeyim, gerçek
Gerçek.
Bu gibi durumlarda şikayetleriniz için Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'na
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, gerçek.
Şimdi sizi Ticaret Bakanlığı'na
Şimdi sizi Ticaret Bakanlığı'na şikayet edeceğim.
sonra indirim yapıyorsunuz. Şimdi sizi Ticaret Bakanlığı'na şikayet edeceğim.
İndirim miktarı ve oranının gösterilmesinde tüketici yanıltılmamalıdır. Bu gibi durumlarda Şikayetleriniz için Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'na başvurabilirsiniz.
Cezada indirim olur mu acaba ya?
Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Ay, amına koyayım. Aa,
Vay be.
Oha.
Bunu bunu gördünüz mü?